Hocam eşim namaz kılmıyor. Ne tavsiye edersiniz? Namaza başlaması için demiş. Yani eğer eşiniz namaz kılmıyorsa ne yapacaksınız? Devamlı, ısrarlı bir şekilde, devamlı, devamlı, güzel bir şekilde ona namazı anlatacaksınız. Hadi namaz kılalım. İşte ahirette ilk önce namazdan hesaba çekileceğiz. Eğer namaz kılarsak namaz Allah ile dost olmaktır. Namaz kılmak Allahu Teala'ya işte dua etmektir. Namaz Allahu Teala'ya iltica etmektir diye ne yapacağız? Güzelce eşimize anlatacağız. Güzelce çocuklarımıza ne yapacağız? Anlatacağız. Namaz kılmayanın kıymetli kardeşlerim, namaz kılmayan bir kimse Allahu Teala ile arasındaki bağı koparmıştır kıymetli kardeşlerim. Namaz kılmamak çok büyük bir günahtır. Allah muhafaza eylesin.